Ne bileyim öyle bir şey söyleyince ne oluyor diyor. Nasıl yaşıyorsunuz siz acaba kendi dünyanızda?
Sevgili meslektaşlarım, bir fotoğraf almak isterler basın mensupları. Şöyle şey yapalım.
Zorla ayakta duruyoruz. Yaşar abi.
Törenimize başlamadan önce e, Atatürk'e ve bütün şehitlerimizin anısına e, çelengimizi koyalım istiyorum. Sonrasında da bir saygı duruşu, İstiklal Marşı ve ardından törene geçeceğiz. E, çelenk sunumu için bırakan, başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, vatanı için canını feda etmeyi göze alan şehitlerimize ve ülkemizin hukuk devleti olması uğruna ömrünü adayan, bu uğurda yaşamını yitiren tüm hukukçularımıza bir kez daha minnet ve saygılarımızı sunuyoruz. Bütün bu e, büyüklerimiz için önce bir dakikalık bir saygı duruşu, e, ardından da İstiklal Marşı. Teşekkür. Bağımsız ve tarafsız bir yargının varlığıdır. Adaletin teminatı bağımsız ve tarafsız yargı, coğrafi teminata sahip ve siyasi erkin etkilerinden uzak, cübbesi düğmesiz hakimler, adil yargılanma hakkının teminatı ise savunma hakkı ve bağımsız avukatlık faaliyetidir. Avukatların mesleki tecrübeleri artık yasalardan ve hukuka yaraşır uygulamalardan değil, ulusal çapta gittikçe büyüyen bir şiddet sarmalından, kontrolsüzce açılan hukuk fakülteleri sebebiyle maruz kaldığımız ekonomik sömürü halinden ve adaletin geç tecelli ettiği bir yargı sisteminden gelmektedir. Anılan sorunların ortadan kalkması ulusal çapta bir adalet arayışının olmazsa olmaz ön koşuludur ve bu da avukatların ve avukatlık mesleğinin güçlendirilmesiyle mümkündür. Ülkemizde avukatlar mesleki faaliyetleri nedeniyle dosyaların tarafı haline getirilmekte, öldürülmekte, yaralanmakta, tehdit, hakaret, baskı ve engellemelere maruz kalmaktadır. Avukatlara yönelik bu saldırılar aynı zamanda avukatlık görevine, yargının kurucu unsurlarından biri olan savunmaya, adil yargılanma hakkına ve adaletin tesisine yönelik saldırılardır. Bunlara birkaç örnek verelim son zamanlarda yaşadığımız. Ee, aslında yıllardır süren bir şey, e, süre gelen bir e, hal var. O da şu. on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Manisa'nın Soma ilçesindeki yeraltı kömür ocağında meydana gelen faciada aralarında beş maden mühendisinin de bulunduğu üç yüz bir maden emekçisi yaşamını yitirmiştir.
Meydana gelen facia dünya madencilik tarihinin en acı olaylarından biri olarak kayıtlara geçmiştir. Meslektaşlarımız Sayın Avukat Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay, Soma madencilerinin avukatlarıydılar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle üç yüz bir işçinin hayatını kaybetmesine sebep olan bu facianın müsebbiplerinden hiçbiri cezaevinde değildir. En yüksek cezayı alan sanık olan ve maden ocağının bağlı bulunduğu holdingin C E O'su Can Gürkan, faciada ölen madenci başına sadece altı gün hapis yattıktan sonra iki bin on dokuz yılında tahliye oldu. Meslektaşlarımız Selçuk ve Can hala hapisteler. Tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı olan avukat Mehmet Pehlivan keyfi olarak tutuklandı. Sadece Ekrem İmamoğlu'nun avukatı olduğu için. Bu ve benzeri birçok örnekte görüleceği gibi avukatlar mesleki faaliyetleri nedeniyle en fazla risk altında bulunan meslek grupları arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Çoğu zaman da müvekkilleriyle özdeşleştirilmektedir. Avukatların korunmasını sağlayabilecek politikalar ve yasal düzenlemelerin acilen hayata geçirilmesinin gerektiği ortadadır. Nelerdir bunlar? C M K ücret tarifesi mesleğin onuruna uygun şekilde yeniden düzenlenmelidir. Yargı faaliyetlerinde K D V oranı olması korkunç bir şeydir. yüzde yirmi K D V ödenmektedir. Bu düşürülmelidir. Ya da tamamen kaldırılmalıdır daha da doğrusu. C M K ve adli yardım sisteminde tamamen K D V'nin hemen kaldırılması gerektiği de ortadadır. Bu arada diploma başvuru yapılmış, sınava giren beş bin sekiz yüz on sekiz hukuk fakültesi mezunundan sadece yüzde yirmi üç nokta sekizi başarılı olabilmiştir. Hatta öyle ki e, bu başarı sıralamasında hepimizin çok yakından e, bildiği üniversiteler ilk ona bile girememiştir. Hangileri? Koç Üniversitesi, Kadir Has Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Özyeğin Üniversitesi. Bunlar ilk onda bile değildir. Çok vahim bir durum bu. Bu arada e, yaşam hakkı sadece bizler için değil, doğa ve hayvanlar için de kutsaldır. En azından olmalıdır. Oysa bu yıl yürürlüğe sokulan yasalarla artık ne doğa ne de hayvan sevgisi e, taşımayan bir topluluk haline, bir ülke haline dönüştürülüyoruz. Sokak hayvanlarının rehabilite edilenlerinin dahi barınaklara bırakılması halinde, belediye barınaklardan bırakılması halinde belediyelere hayvan başına yetmiş iki bin lira gibi astronomik bir ceza uygulaması ortaya çıkmıştır. Ülkemizde toplam barınak sayısı üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi iki iken toplam sokak hayvanı sayısı dört milyonun üstündedir. Yani bu kanun e, açıkça şunu söylemektedir belediyelere: sokak hayvanlarını öldürün, itlaf edin.
Ha bunun sonucu nedir? Bu on sekizinci yüzyılda Avrupa'da yaşandı. Bütün sokak hayvanlarını öldürdüler, milyonlarca hayvanı. Hala Londra'da fareden geçilmiyor. Yani buna neden olacak çok ciddi bir sorundur bu. Ha bununla e, kalmıyoruz. Doğaya dair de çok ciddi problemlerimiz var. Yangınları zaten biliyoruz. Üstünde konuşmaya gerek yok. E, ama e, son zamanlarda hükümet Türkiye'nin doğasını, meralarını, tarım alanlarını, temiz su kaynaklarını, ormanlarını koruyabilmek için Cumhuriyet tarihi boyunca çıkarılan tüm kanunları ve imzaladığı uluslararası sözleşmeleri ihlal ederek yeni bir zeytin yasası çıkardı. Zeytinliklerin madenci, madencilik faaliyetlerine açılmasını da içeren e, bu yasa kamu yararı değil, maden ve enerji şirketlerinin çıkarlarını gözetmekte. iki bin yılına kadar verilen maden işletme ruhsatı sayısı bin üç yüzdür. Sadece son on beş yılda verilen maden işletme ruhsat sayısı ise üç yüz bindir. Korkunç bir rakam bu. Bu rakamlara e, arama ruhsatları dahil değildir. Yani tıpkı hayvanlarımız gibi doğamız da yok edilmekte. Bu nedenle hayvanıyla, bitkisiyle, çiçeğiyle, böceğiyle, insanıyla birlikte bu güzel coğrafyada hepimiz için adil ve yaşanası bir ülke istemeye devam edeceğiz. Yargının bağımsızlaştığı, laik hukuk devletinin tüm demokratik kurumlarının çağdaş ölçülerde çalıştırıldığı bir yıl olması dileklerimle yeni adli yılınızı kutluyor, hepinize saygılar sunuyorum. Ee, şimdi e,
Bugünlerde milletimizin bağımsızlık iradesini ve hukuk mücadelesinin temelini bir kez daha hatırlıyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Nasıl ki otuz Ağustos'ta verilen büyük mücadele bağımsızlığımızı teminat altına aldıysa, bugün biz hukukçuların görevi de hukukun üstünlüğünü ve adaletin gerçekleşmesini sağlamaktır. Değerli meslektaşlarım, biz avukatlar yalnızca müvekkillerimizin değil, bireyin ve toplumun hak ve özgürlüklerinin de temsilcileriyiz. Savunma makamı yargının kurucu unsurlarından biridir ve güçlü yargı olmadan da gerçek anlamda bir demokrasiden söz edilemez. Ancak şunu da ifade etmeliyim ki, son yıllarda mesleğimizin saygınlığına yönelik yıpratıcı yaklaşımlar, meslektaşlarımızın ekonomik sıkıntıları, iş yükü ve özellikle genç avukatların karşılaştığı zorluklar hepimizin ortak meselesidir. Bu sorunların aşılması yalnızca avukatların değil, tüm yargı sisteminin güçlenmesine hizmet edecektir.
Yeni adli yıldan en büyük beklentimiz mesleğimizin karşı karşıya kaldığı bu zorlukların aşılması, avukatların bağımsızlığının ve itibarının daha da güçlendirilmesidir. Çünkü bağımsız avukat olmadan bağımsız yargı olmaz. Bağımsız yargı olmadan da hukuk devleti olmaz. Bu duygu ve düşüncelerle yeni adli yılın ülkemize, milletimize, tüm yargı camiasına ve meslektaşlarımıza adalet, güven ve huzur getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Katılımınız için hep
Yok yok. Aşağı değil de o kadar. Evet.
İyi midir böyle?